Tema değerlendirme çalışmaları. 1. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Konuşurken ve başkasını dinlerken yanlış davranışlarda bulunan öğrencilerin yaptıkları yanlışları açıklayınız. Konuşan kişiyi dinlemeliyiz. Birinci resimde öğrenci yere bakarak konuşmaktadır. Göz teması kurarak konuşmalıyız. İkinci resimde öğrenci ders dinlemek yerine pencereden dışarı bakmaktadır. Konuşanları dinlemeliyiz. Üçüncü resimde arkadaşı bir şey anlatırken kendisi başka yere bakıyor. Konuşan kişiyi dinlemeliyiz. Dördüncü resimde öğrenci ders anlatırken diğer öğrenci kitap okuyarak dersi dinlemiyor. Başka şeylerle ilgilenmeden dinlemeliyiz. 2. Sağlık kelimesinin size çağrıştırdığı kelimeleri okla gösterilen yazma alanlarına yazınız. Spor, beslenme, uyku, güç. 3. Aşağıdaki görsellerin ait olduğu spor dallarını altlarındaki noktalı yerlere yazınız. Voleybol, basketbol, güreş, yüzme, futbol, yelken. 4. Aşağıdaki sebzelerin isimlerini yazıp birer cümlede kullanınız. Patlıcan. Annem pazardan patlıcan aldı. Soğan. Yemek yapmak için soğan doğradım. Marul. Akşam marul salatası yaptım. 5. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılmış kelimeleri ve hatalı kullanılan noktalama işaretlerini belirleyiniz. Yazım ve noktalama yanlışlarınızı düzelterek cümleleri yeniden yazınız. Babam beni diş doktoruna götürdü. Bu akşam Türkiye'nin maçı var. Kahvaltıda zeytin, peynir, yumurta ve bal yemeliyiz. Yaşasın. Biz kazandık. Ben ve Ayla her zaman sağlıklı besleniriz. 6. Aşağıdaki ölçütleri okuyunuz. Sıra arkadaşınızın yazılarında uyduğu kuralların yanındaki yıldızı boyayınız. Boyadığınız yıldız sayısı fazlaysa gülen yüzü, azsa üzgün yüzü boyayınız. Büyük harfin nerelerde kullanılacağını bilir, yazılarında noktalama işaretlerine dikkat eder, harfler, kelimeler ve cümleler arasında uygun boşluklar bırakır, anlamlı ve kurallı cümleler yazar, herhangi bir olayı ve etkinliği oluş sırası içinde yazar, dikte yoluyla, bakarak ve serbest yazma çalışmaları yapar, duygu ve düşüncelerini yazarak ifade eder, duygu ve düşüncelerini ifade ederken, ve veya, ile, çünkü vb bağlama ögelerini uygun şekilde kullanır, yazdıklarını kontrol ederek ifade, harf, noktalama gibi yanlışları varsa bunları belirler ve düzeltir, yazdıklarını paylaşır. Bu etkinliği arkadaşınıza göre siz yapmalısınız. 7. Aşağıdaki görsellere uygun cümleler yazınız.
Çocuklar birlikte basketbol oynuyorlar. Kahvaltı çok önemli bir öğündür. Hastalandığımız zaman mutlaka doktora gitmeliyiz.